Diyor Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vahşi düzene mi, böyle vahşi batıya mı?
Wild capitalism, wild capitalism yani <laughs> yani o tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin biliyorsunuz kapitalizm vahşi kapitalizme evrildi.
Ne demek istiyor sizce?
Yoksa Yahşi Amerika filmini çeken bizim biliyorsunuz çok sevgili Cem Yılmaz'ın ifade ettiği gibi değil tabii ki.
Cem Yılmaz.
Ama o onu kastetmeye çalışıyor. Ama ben zannetmiyorum ki duruşunu ortaya koyuyor. Yani nedir duruşu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal dayanışmacı bir parti olduğunu ifade etmek istiyor. Yani satır aralarında güzel şeyleri de yapıyor. Yani hiç değil, yazanlar da bazı şeyleri güzel yazıyorlar yani.
Hayır.
Bu şeyi ortaya koyabilmek için. Yani vahşi kapitalizmin değil, doğrudan doğruya ben işte halkçıyım, halk adamıyım, halk düşmanlarıyla savaş eden bir silahşörüm. Artık o tartışılabilir. Ama gidecekleri yerler mesela ben burada çok dikkatimi çekti.
Hangisi en çok dikkatinizi çekti hocam?
Düşünce kuruluşları mesela. Rand Corporation var mı mesela?
Bunlar da önemli diyorsun, sadece düşünce kuruluşları değil.
Yani düşünce kuruluşları deyip geçişte Amerika'da Washington'a gidecekse yani yüzün üzerinde düşünce kuruluşu.
Hangi düşünceyi temsil eden kuruluşlar?
Hangi temsil? Yani Rand Corporation'ı bilinçli söylüyorum.
Çünkü CIA'nin doğrudan doğruya kontrolündeki kuruluşu.
Acaba bunların arasında var mı? Evet, yani CIA dediğiniz gibi. Yani bunlar çok önemli. Yani icazet kelimesi içerisini biraz boş olarak koydum. Nasıl dolduracak?
O ziyaretten sonra herhalde yapılan açıklamalarla dolacak
Yani evet, yani Biden'ın o biliyorsunuz iktidara geldikten sonra Recep Tayyip Erdoğan'ı alaşağı etmenin formüllerini açıklamıştı biliyorsunuz. Şimdi bu gönüldaşlık konuşmalarının eyleme dönüşmesi mi diye ifade etmemiz lazım.
diye düşünüyorsunuz. Turgay Güler, siz dediniz ki bu
Ben